Merhabalar dostlar, arkadaşlar son dakika haberi gibi maşallah bugün, daha doğrusu bu hafta bol bol hareketli geçti. Bakın Ciner gruba ait bazı şirketlere el konuldu diyor. 28 Eylül 2025 saat 18.56 videomuzda şu anda zaten son dakika haberi olarak geçiyor. Hemen bakalım ne diyor. Can Holding'e yönelik yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan şirketin yönetim kurulu başkanı Kemal Can çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Show TV, Show HT grubunun eski patronu Turgay Ciner hakkında da yakalama emri çıkartıldığını açıkladı. Şüpheli Turgay Ciner'in bakın arkadaşlar, şüpheli Turgay Ciner'in neden önemli olacak? Park Holding'e bağlı olan AFC İthalat İhracat Turizm, Zeyfa İthalat İhracat Turizm ve Silop Elektrik Üretim Şirketlerine İstanbul 4. Sulh Ceza Hakimi kararıyla TMSF Başkanlığı yönetim kayyımı olarak atandı denmiş arkadaşlar. Şimdi bakın bizim için neden önemli bu haber borsa için? Aslında burada her ne kadar şirketin ismi zikredilmemişse bile zaten şurada Park Holding'den az çok belli olacak arkadaşlar ve Turgay Ciner bakın. Hangi şirket bu arkadaşlar? Park Elektrik Üretim Madencilik Sanayi ve Ticaret AŞ. Sermaye yapısına baktığımız zaman Park Holding anonim şirketi arkadaşlar. %61'ine sahip. Baktığımız zaman nerede? Park Holding burada. Ama direkt Park Madenciliğe herhangi bir el koymadan bahsetmiyor. Bunun dışında bakın Turgay Ciner'in de %6.76 oranında arkadaşlar. Yani buradan baktığımız zaman şirketin aslında %68 civarında, hatta %68'i geçiyor. %68 civarında arkadaşlar bu haberde geçiyor gibi gözüküyor. Hayırlısı bakalım şirkete nasıl bir etkisi olacak? Yani ellerinde olanlar belki bu gece biraz uykusuz, stresli geçebilecek arkadaşlar. İnşallah yarın bir şey olmaz. Biliyorsunuz Can Holding'de yanlış hatırlamıyorsam Tekfen'le ilgili Tekfen'i ele geçirmeye çalışıyordu. Daha doğrusu ana ortaklığını ele geçirmeye çalışıyordu. Ve orada Tekfen'de bir aşağı doğru iniş oldu diye hatırlıyorum. Şirketin ismi Tekfen'de, yanlış hatırlıyor olabilirim arkadaşlar ama büyük bir şirkette. Baktığımız zaman da arkadaşlar Park Holding'den bağlı Park Madenciliklere böyle bir durum olur mu olmaz mı hep beraber göreceğiz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.